Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz üzere bugün arkadaşlar tüm oyun, tüm oynadığım oyun boyunca asker olacağım. Bu arada şu an Türk serverına de- değilim. Birazdan Türk serverına gireceğiz. E, ve arkadaşlar yeni asker şeyleri gelmiş. Ben bir üstümü giyineyim. Şu arkadaşlar kızlarda benim bir asker kombinim gibi bir şey vardı. Olmazsa erkeklerden giyeriz. Bu arada mesleklerde geldi ama ben onu giymiyorum. Daha böyle kız tarzı gibi giyinmeye çalışacağım. O zaman ben giyinip geliyorum. Arkadaşlar galiba kızlarda bulamadım. Benim daha farklı giydiğim bir şey vardı ama bence o uymaz. Bu arada yeni kıyafetler gelmiş. Erkeklerden giyeceğim asker şeyini. Zaten kızlarda yok. Vallahi arkadaşlar erkek giymediğimi biliyorum ama gerçekten erkeklerde de değişik şeyler var. Gerçekten <laughs> çok değişik şeyler var. Birazdan Türk serverına gireceğiz. Evet. Asker güncellemesi bence çok güzel oldu. Böyle helikopter falan gelmiş. Ben tabii geç kalmışım. Hiçbir şey bilmiyorum. Tamam, şimdi saçımızı ayarlayalım. Ama ben saçımı yine sarı yapacağım. Benim, benim oyundaki saçım sarı. Hep sarı yaparım. Sarı dedim ama bir saç gördüm. Bu saçı gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Biraz kafama büyük geliyor gibi duruyor. Yani saçlar fazla. Yani insanda normalde bu kadar çok saç olamaz yani. Bu bana fazla saç gibi geldi. Bir değişik durdu. Ama ben çok sevdim gerçekten. Arkadan da görünüşü gerçekten çok güzel. Bunu da kahkülü bir garip. <laughs> Onun için takmıyorum bu saçı. Sonra arkadaşlar o, o yeni gelmiş bu arada. <laughs> Bunu böyle gerçek hayat hikayeni roleplay yaparken teyze olursanız giyebilirsiniz. Bu da rapçi. Bunu severim ya. Gerçekten bunu severim. Bakın böyle neon renkler falan var. Gerçekten çok güzel ama asker <laughs> oluyoruz burada. Bu olabilir bak. Bu olabilir. Bu olabilir. Başka bir arıyorum. Bunu da başka bir şeyle kullanıyordum. Olabilir ama bence şu an bana iyi olarak bu geldi. Şimdi arkadaşlar ne denir? Unuttum ismini. Yorumlara yazın, ismini unuttum. Evet, bunu taktık. Saçlarından bir garip göründü arkası. Bu kadar bir şey olmaz ya. Küpe mi taksak? Askerler küpe takabilir mi? Aynı anda asker olmanın yanında süsleniyorum. Aa, bu tam asker. Bu tam... Evet, buldum. Ben asıl yerimi buldum arkadaşlar. Aa, bu sakal yeni gelmiş. Bu yoktu. Neyse, video uzamasın.
Şimdi arkadaşlar ben asker kombini yaptım. Aa, Türk server mı? Ha, Türk değilmiş bu. <laughs> Bir yazılardan falan. Baksanıza ne server'ı bilin bakalım. Ne server'ı sizce bu? Gerçekten bilmediğim ülkelerin dili yani Çin değil o. Neyse o zaman Türk server'ı bulup geliyorum arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar chat'e baktım, ben chat'ten anlıyorum Türk server olup olmadığını. Zaten Türk serverların hepsi böyle garip saçma <laughs> şeyler yaparlarsa mutlaka Türk server'dır. Ve chat'te de Türk şeyleri yazarsa mutlaka o Türk server'dır arkadaşlar. Yani bizim Türkler zaten ben artı Türkler oyundayken yani işler karışınca ne olduğunu çekmiştim, onda e, açıklamadaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten hangi evdi ya? Yeni bir ev gelmişti. Evet. Bu çok güzel bir ev. Şimdi sizlerle beraber kısaca gezeceğiz. Hemen göstereceğim. Evet. Gerçekten bu evi ben çok beğendim. Bakın buradan kapatılabiliyor. Bakın şöyle güm diye kapanıyor yani. Bakın burada birkaç tane savaş arabası sığıyor. Savaş arabası da gelmiş. Aha bu. Bakın bu yeşil. Ben rengini beyaz yapabiliyorum. Bunu premium olanlar yapabiliyor ama yine de yeşil kalsın. Böyle güm diye kapanıyor falan. <laughs> Biraz ani ama olsun. Yani adam sıkışması. <laughs> Ama neyse kötü şeyler söylemeyelim. Evet arkadaşlar burada bunlar açılmıyor. Burada merdiven gibi bir şey var. Bu da merdiven. Merdiven merdiven. Neyse en alttan başlayalım. Böyle arkadaşlar bir kapısı var. Buradan açıp kapanıyormuş bu. Ama o olduğunu bilmiyorum. İşte böyle lazerli mazerli böyle zincirlerle kaplamışlar. Masum bir şey çıkıyor ya. Ama tıklayamıyor. İşte buradan kapımız var. Bir bahçeyi gezmek istiyorum ben. Bakın böyle bir yer işte. Hemencecik. Bakın burada silahınızla atış yapmak için bir yer var. Gerçekten harika. Bildiğin asker evi. Sanıyorum şuna. Ve spor salonu geldi, onu da size göstereceğim. Yani tam atış <laughs> vuramadım. Ama olsun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan yine başa geliyoruz. Arkadan da giriş var. Arkadan bu yere giriyoruz. Neyse önden girelim, daha heyecanlı olsun. Bu arada bir like isterim arkadaşlar. Abone de olun. Lütfen abone olun. Böyle uzun videoların, uzun ve heyecanlı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atın arkadaşlar ya. Lütfen. Abonelerimiz bir yukarı bir aşağı oluyor. Burada genel olarak yapmışlar. Böyle genel olarak asker tuvaletleri böyle oluyor. İşte böyle yatakhane. İşte böyle silah milah alabiliyorsunuz burada. Işık kapanıyor. Evet, ışık kapanıyor. Hayatımda e, ilk kez görüyorum <laughs> ışık kapandı. Gerçekten bakın burada ben geçen oyundakilere bir şaka yaptım.
Spor salonu gelmişti. Oyunda roleplay yapıyorduk. Adam demişti ki ben evde beş yüz kilo <laughs> kaldırıyorum demişti. Ben de evde yedi yüz kilo kaldırıyorum demiştim. Tabii oyun anlamında. Bakın burada karın kası falan yapabilirsiniz. Oturamadım. Heh. Bu şekilde. Tamamdır. O zaman arkadaşlar buradan yine buzdolabı falan var. Burada mutfak var. Pizza yiyebiliyorsunuz. Evet, dışarıdan söylemenize gerek yok. Her seferinde burada bir pizza oluyor. Evet, buradan ısıtabiliyorsunuz. Burada kapıları böyle bir değişik yapmışlar. Buradan bahçe çıkıyor. Ha, tamam, burası. Burası. Evet, e, buraya en son bakacağız bu kattan sonra. Evet, ha, tamam, bu kat bitmiş. Benim kafam bayağı karıştı. Buradan da minik bir şey var. Burada da yine silah var. Şimdi üst kata gidelim. Üst kattan devam edelim. Evet, burada arkadaşlar gerçekten çok sevdiğim özelliklerinden biri var. Bakın burada dürbün falan var. Burada arkadaşlar toplantı odası. Burada işte ne denir bilmiyorum ki. İşte başkomutan oturuyor burada. İşte planlarını anlatıyor. Onlar saldırdı. Bunlar işte geri çekildi falan diye anlatıyor. Evet, buraya geldik. Bunu tabii ki premiumlar yapabiliyor. Helikopter çıkartabiliyoruz. Ve çok güzel bir özellik. Helikopter artık çıkışı bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim bir özellik. Artık bu da var. İşte buradan değiştirebiliyorsunuz bazı. Evet. Ee, en alta geldik. En güzel yere bence buraya en son geleceğiz. Evet arkadaşlar, buraya böyle işte bir şeyler var. Kısaca anlatıyorum ben burada. Burada bir, bir su gibi bir şey, sel mi olmuş burada, ne olmuş ya? Burada gizemli bir şey. Bakın burada hapishane var. Ama bence burada hapishane olması pek uymamış ya, bakın. Yani burada ta-, sadece tuvalet var. Ben burada acaba ne yapayım? Gerçekten burada tıkılı kalsam bir gün boyunca ben ölürüm bu içeride ya. Kaç santimlik yer. Burada bir tane ev yanıyor şu an. Evet, çok güzel bir yere geldik. Evet, burada ışıklar ışıklar var. Roketler moketler var. Buradan bilgisayara bakabiliyoruz. Evet, şimdi buraya geliyoruz. Çok heyecanlı. Ben de daha önce hiç görmedim burayı. Geldik geldik geldik. Arkadaşlar. Bak, kafam bayağı karıştı benim. Labirent mi burası? Aa. Aa arkadaşlar burası labirent mi? Labirent burası. Son nereye çıkıyor şu an gerçekten merak ediyorum bak. E, geldiğimiz yer değil mi bura? Aa. Kafam çok karıştı. Bir yere geldik.
Gerçekten mi ya? Böyle bir şey yapmaz. <laughs> Bu nasıl bir şeydir? Acil çıkma yeri desem. Bu arada birisi bomba patlattı. Acil çıkma yeri desem değil. Çıkamadım. E, acil çıkma yeri desem değil. Böyle labirent gibi kim nerede bulacak? Allah'ını seversiniz. Bunu niye yaptınız? Arkadaşlar bu özellik biraz saçma olmuş. Ama belki başka bir şey çekilirken, belki asker evinin altında değil de başka bir şey çekilirken olabilir. Tamam arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Başka yenilikler için başka videoda artık. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu uzun videolardan istiyorsanız like atın, abone olun lütfen arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.